Çekiyor musun?
Çekiyorum. Mina'ya ikinciyi kaçırmıştık. Üçüncüyü yakaladık.
Yakala.
Yani Mina'ya ikinci hediye geliyor. Bu baya iriye benziyor.
İri iri. Maşallah maşallah.
Maşallah. Bu demin yok. Geldi. İyi. İri değilse de iyi. Geldi ikinci kamışı kaldı. Tut sen videoyu çek abi.
Dur. Evet. Mırmır Mehmet abi yakaladı. Ben de çektim. Maşallah diyelim.
Yine
Devamını bekleriz inşallah. Mehmet abi bunlar ne kadar da güzel maşallah ya. He, derya kuzuları.
al abi, Mina'ya götür.
Hadi bakalım. Mina'nın mı bu da?
Evet.
Abi senin ne zaman olacak ya? <laughs> Aman yavaş abi.
Onun, onun yok abi.
Trafik kazası geçirecek abi, yavaş.
Onun yok abi. Mırmıra devam.
Evet beyler, mırmıra devam ediyoruz.
Abone olalım, izleyelim.
Abone olalım diyor Mehmet abi. Olalım abi. Herkes olsun. <coughs>
Kapatabiliriz abi.
Kapatmadım abi.
Kolay gelsin, rast gelsin herkese. Evet.
Açtın mı?
Selam aleyküm. Açtım açtım. Mina'ya ikinci mırmırı babası hediye çekiyor şu an. Geliyor mırmırımız. Ustamız.
Gitti.
Gitti mi?
Gitti abi.
Boş.
Vallahi patlattı galiba. Patlattı, büyüktü.
Baya büyüktü ya.
Evet evet. Bak gitmiş. Bırak bırak, sal sal sal, patlattı abi.
Salma salma salma. Ben atacağım onu.
Tamam bırak dursun. Bak elini patlattı.
Dur. Çıkmış.
Sen al bunu gel.
Maalesef git. Öbür videoda devamını gitti balık.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.